Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün döner mukbang yapacağız. Ama bugün abimle birlikte döner mukbang yapacağız.
Evet.
Hadi videomuza geçelim.
Evet. Acıktım ben iyicene.
Aynen. Ben de acıktım.
Dayanamıyorum artık. Saat 11 oldu. Hala yemek yemedim. Bu döneri bekledim. Efe illa video çekelim dedi. Şimdi Efe ile bir video çekeceğiz.
Paketinden de bunu çıkartıp koyalım.
Şunu şöyle atalım.
Bunları böyle koyalım.
Of, turşuya bak Efe. Bak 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 bak.
Salatalık ve biber turşumuz var. Orada da.
Mükemmel. Abo. Abo.
<laughs> Acı mıymış? Ama ben bu videolarda çok acı biber yedim.
<coughs>
Beni takip edenler bilir. Ben şöyle yavaştan
Çok acı yan. Yandım.
açayım dönerimi.
Abi döneri çift çift söyledim Efe. Yiyebilir.
Ben 1,5 ekmek yemeyi tercih ediyorum.
Yersin bence.
Bugün arkadaşlar biraz abimle sohbet etmek istiyorum. Ama önce şu tatlı mı, lezzetli mi bir dönerimizin tadına bakalım.
Dur. Of of. Dur bir dakika, ben şunu bir açabilirsem inşallah bugün. Şuna bakın ya. Şuna bak bak. Döner budur abi. Şimdi ben bunları nasıl ısıracağım bak. Bol soslu. Dediğim gibi yapmış.
Özel olarak bol soslu getirdik.
Bol soslu yapmış. Mükemmel olmuş ama ha.
Hı hı.
Abi döner hayattır ya.
Hı hı.
Bir öğrencinin ana yemeği dönerdir, emin ol.
Bir de noodle'dır.
Ben öğrencilik yıllarımda hep döner yerdim.
Bugün abime birkaç soru sormak istiyorum. Bugün abime ilk kopya anısını anlatmasını istiyorum.
Benim işim gücüm kopyaydı ya. Ben hiç ders çalışmazdım biliyor musunuz? En büyük kopyamı anlatayım mı sana?
Hı hı.
Lisede çektim en büyük kopyamı. İlk sınavım matematikten 30. Dur şundan bir tane daha yiyeyim de. Ondan sonra ilk sınavımdan 30 aldım neyse. Hoca dedi ikinciden kalacaksın. Bir tane de kız arkadaşım var. Kız arkadaşım dedim. Sınıf arkadaşım bayan.
Evet.
O da kötü neyse. Nasıl yapalım nasıl yapayım. O zamanlar bizim kravatlar sarı. Kravata yazdım. Kopyayı yazdım. Her şeyi yazdım.
Evet.
Abi sınava bir girdim. Kıza dedim ki gel yanıma otur. Ben kızdan çekeceğim güya. Çıkartamam diye korkuyorum. Ondan sonracıma sınava bir girdik. Kıza dedim ki benim önümü kapat. Ben halledeceğim. Sen yapma. Kızın el ayağı diye hayatında kopya çekmemiş ki. Bizim işimiz kopya zaten.
Senin için çekiyor. Kız.
Yok benim için de o da zaten kalacak ya.
O da kalacak.
He de.
Evet.
Ondan sonra kopyaya başladık neyse. Neyse yaptık. Kıza dedim yaptın mı yaptım. Ondan sonra verdik kağıtları neyse. Bir açıklandı sınav, Osman 90. O kızın ismi neydi acaba ya? Unuttum neyse. O kız da 80 aldı. Öylelikle geçmiştim.
Birinde hele coğrafyadan kaldım. Hocaya diyorum beni geçir. Yok diyor, geçirmem. Yani hocam yapma etme tutma elin ayağını öpün. Yok diyor, nasıl yapacak nasıl yapacak. Dedi ki bizim okulda yokuş aşağı ya.
Evet.
Lise.
Evet.
Nasıl yapacak? Ya dedi 5-6 kişi olun dedi. Şeyleri temizlen. Yolu temizlen. Çünkü yağmurda taşınıyor ya yola.
Hı hı.
Bir puan için bak, bir puan. Gittik. Oraları temizledik, öyle geçtik.
Bir tane de ben anlatayım. Şimdi benim diğer videoda ona selam vermiştim hatırlayan olursa. Onunla birlikte din kültürü sınavından kopya çekeceğiz.
Hı.
Ama en ön sıradayız, orta sıradayız ve en ön sırada. Ama hocamız çok iyiydi yani. Çok çok iyiydi. Onun için öyle çekiyoruz. Hatta şuralara çanta koyarız.
Ben üniversitede bile çektim biliyor musun? He he anlat, dinliyorum tamam.
Bir dakika. Çanta koyuyoruz o aralara. O çanta koyduğumuz yerlere kopyaları yazdık.
Hı.
Yazdık oralara. Güzel olmuş, soslu olmuş, yumuşacık.
Mükemmel ya.
Sonra birimiz şöyle hafiften çekiyoruz, bakıyoruz, yazıyoruz. Ama hoca korkuyoruz hocadan yani, görse bizi direkt sıfırı verir yani. Korkarak çektiğimiz benim ilk kopyamda mı?
İlk kopyam mı? Benim hayatım kopyaydı lan ben.
İlk kopyam. Yok ben.
Üniversite <laughs> söyleme sahip de hayatım boyunca hep kopyayla geçmişim ya.
<laughs>
Ben lisede çok çektim. Üniversitede hele bir tane çok sevdiğim hocam vardı. Muhasebeden kalmışım. İlk sınavım 15 mi? 5 mi ne? Hatırlamıyorum. Efe.
Hı hı.
İkinci sınavı da dedi ki şey yapacağız. Yani nasıl diyeyim? Herkes aynı anda yapacak dediler. Öyle mi öyle mi?
Bütün okul.
Bütün okul aynı.
Evet.
Muhasebeye girenler neyse. Ya girdik sınava. Dedim inşallah, ben dua ediyorum. Benim bir hocamla aram çok iyi.
Evet.
İnşallah o gelir diye dua ediyorum bir yandan.
Hı.
Neyse. O hoca girdi şansıma.
Oh.
Arkamda da benim muhasebeden çok iyi yani oğlan 90 oluyor her sınavdan. Neyse o girdi. Arkama da o geçti. Şimdi sınava başladık.
Hı hı.
Benim hocayla zaten aram iyi ya.
Evet.
Nasıl ederim nasıl ederim. Silgi alma bahanesiyle dönüyorum arkaya. Her döndüğümde bir soruyu alayım garanti ama.
Çocuğun haberi yok ama.
Var.
Var mı? Ondan mı haberi var?
Tabii.
Veriyor yani sana böyle.
Bu işlerde organize olacaksın. Organize olmazsan kopyayı çekemezsin.
<laughs>
Yani kopya çekmek bir meslek gibi bir şeydir. Öyle her adam çekemez. El ayağı titrer her adam.
Evet.
Ondan sonra neyse. Bayağı bir doldurdum ama. Tamam mı? Artık hoca gözlerime bakıyor. Anladım ben yani. Hoca bir şey de dedi diyecek bana.
Görüyor ama.
Görüyor. Adam görüyor. Ama sevdiğinden bir şey demiyor. Adamla gidiyor.
Hı hı.
Sigara migara içiyor. Anladın?
Anladım. <laughs>
Bu arada işte <coughs> Neyse sınıfta bir 5 kişi mi kaldık, 10 kişi mi kaldık? Hoca dedi ki artık Osman dedi. Efendim hocam dedim şöyle. Ya dedi Allah aşkına dedi şu kağıdı ver de çık artık dedi ya. Yeter oğlum dedi ya.
<laughs>
Yeter dedi, ayıp dedi ya. Tamam dedi seviyoruz ediyoruz da dedi. Ya dedim hocam kusura bakma <laughs> sınavdan kaldık işte biliyor.
Evet.
Öylelikle onu da geçmiştim. Ben çok kopya çektim ya.
Yani sınavları kopyayla geçtin.
Sınavları kopyayla geçtim derken abi kopya da bir profesyonellik ister. Gerçek söylüyorum.
Hı hı.
Her adam kopya çekemez. Siz çekebilir misiniz mesela? Kopya çektiniz mi hiç?
Çektin mi Oğuzhan?
Oğuzhan sen çekti dedi. Ciddi misin? Eski kopyacılardan bir de benim kardeşim olduğu için Oğuzhan var.
<laughs>
Ya aslında biz bunu cezalı mı yapsaydık bugün ya? Cezalı yapalım. Cezalı bir şey çekelim mi video sizce?
Aslında olurdu. Evet, onu da aşağıdan fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tekrarlıyorum, kanalımıza abone olup like atmayı da kesinlikle unutmayın. Bize de böylece çok büyük destek vermiş olursunuz. Ya bunun sonları böyle şey olacak ya.
Ama baksana şuna. Şuna baksana ya. Bu yenmez mi ya? Ya tavuğu var ya her haliyle yerim abi. Tavuğu her haliyle yerim. Etten daha çok seviyorum ben tavuğu.
Yok. Et ayrı bir şey.
Tavuğun her türlüsünü yerim abi.
Ama et daha böyle. Eti daha üst sınıfa koyarım ya ben.
Bak şöyle tuzu da atacaksın. Sosu da bol ya.
Evet.
Of, tuzu biber atacaksın. Biz Maraşlıyız ya, biz biberi çok yeriz.
Aynen. Biz
Siz hangi şehirden izliyorsunuz arkadaşlar?
evet.
Şöyle. Onu ben yiyeceğim. Sana vermemi mi bekledin?
Hayır. <laughs> Yok, teşekkür ederim.
Yiyemiyorsan yiyeyim abi. Ben döneri çok severim abi ya. Abi öğrencilikte bile hep döner yemişiz. Ya bilmiyorum, döner ayrı bir şey benim için. Abi şöyle tuzu da atacağım bak bak. Şöyle mi atıyordu şey?
Nusret.
Nusret böyle atıyor değil mi?
Aynen.
Adam ünlü oldu ama ya.
Ünlü oldu.
Biz böyle atak. Biz düzgün atak.
Biz düzgün <laughs> atalım. Herkes işini yapsın.
Herkes işini yapsın.
Hı hı.
Bu arada bunu saat 11 gibi çekiyoruz. Sabahtan bu yana hiçbir şey yemedim. Arabam bozuldu. Biraz arabada sıkıntı vardı bu arada. Onunla uğraştık. Gelirken dedim Efe'ye de işte döner alalım falan derken sipariş ettik. Sipariş üzerine geldi dönerlerimiz de. Ama gayet iyi gelmiş. Gayet güzel.
Bayağı iyi. Sıkıntı yok.
Yani hoşuma gitti benim.
Yani bayağı güzel olmuş. Soslu falan olmuş. Ben çok beğendim. Yumuşacık böyle yediğinde ağzına böyle bir sos falan bırakıyor. Çok hoşuma gitti.
Ama ben bu İskenderun usulü değil de şu diğer düz dönerler var ya, pideye yapılan bizim.
Evet, evet.
Tava pidesine yapılıyor ya.
Evet, evet.
Ketçap mayonezle.
Aha.
Onları daha çok seviyorum sanki.
Ee, Bunu zaten çok kişi yapmıyor.
Ya bunu belli kesimler yapıyor ama o döner de bayağı iyi bence.
Aynen.
Ha bu güzel mi?
Güzel.
Bu daha doyurucu. Tamam mı?
Doyurucu aynen. İçi böyle bol bol çok hoşuma gidiyor.
Aynen. Baksana şuna bak bak şimdi bunu ben şöyle yavrumu yiyeyim bir dakika.
Turşu da ye.
Diye ama.
Aynen çok çok lezzetli.
Bayağı acı ya. Allah Allah.
Yok acı değil ya.
Ha?
Ama biz bu video çok acı yedik. Çok. Arkamda turşu bırakmam dedim yedim. Acılara doymuyorum dedim yedim.
Acılara doymuyor, uçuyor mu? Hı?
Coşuyorum. O acıyı ağzımda hissettikçe seviniyorum.
Oo, çok iyi yedim ya, doydum ha.
Çok iyi yedik. Nasıldı? Düşüncelerini alalım. Bugün
Bana bir 10 dakika müsaade eder misin? Biraz kendimi dinlendirmem lazım.
biraz da ben şaka bir yana
Çok güzel bir video olduğunu ben düşünüyorum ben.
çok güzel bir video oldu. Ben de beğendim.
Sen?
Ben ilk önce lezzeti size demek istiyorum.
Mükemmel.
Gerçekten çok lezzetli. Bunları biz kaç liraya aldık? 10 TL'ye aldık.
10 lira.
10 liraya aldık.
Bir öğrenci yani rahatlıkla doyar.
Rahatlıkla doyar.
Şu acı biberi de tadına bakmak istiyorsanız kesinlikle sipariş verin abi. Döner turşusuz yenmez abi.
Aynen.
Sence?
Bak bir doğru diyorsun ve bir de şunu diyelim.
Bak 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 salatalığa bak.
Eğer biz cezalı bir yarış yaparsak kim daha hızlı yerde bundan yiyebiliriz.
Turşu da koyalım.
Evet.
Tamam.
Evet. Turşu koy.
Yapak mı? Gene böyle yapalım.
Şöyle yapmayalım. Yine mi böyle yapalım?
Böyle yapalım.
Aynen.
İddiaya girmek budur. Sizce böyle midir?
Ama bu yani aynen.
Bu yeni çıktı. Tamam abi.
Tamam. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Hadi sonlandır yeter.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı mı?
Armya'da daha çok video istiyorsunuz. Yine de like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hep sağlıklı kalın.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Görüşürüz.